Anne, sonra konuşalım.
Sonra değil Emirhan. Şimdi.
Anne, içeride insanlar var. Etraf kalabalık. Sonra baş başa konuşalım diyorum.
Şimdi dedim Emirhan!
Ne oluyor?
Annem niye dışarı çıktı acaba?
Gel gidip bakalım.
Seni dinliyorum.
Anne?
İçeri gelmiyor musun?
Anne, bunu konuşacağız. Şimdi lütfen içeri gel.
Mehmet arabayı çalıştır.
Emirhan ne oluyor?
Hala anlatılmayacak mı bize?
Olan bir şey yok. Annemin hassasiyet göstereceği tuttu.
Mehmet kornaya bas.
Peki Rüksan Hanım.
Annemi bekletmeyelim. Şimdi gidiyoruz. Ama sonra mutlaka konuşacağız.
Tabii devlet sırrı değilse.
Hadi bekletmeyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Reyhan kusura bakma canım.
Önemli değil Zinet abla. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi.
Ya ben bu yemeğin böyle tatsız bir şeye neden olacağını düşünmemiştim. Özür dilerim.
Olanların seninle bir ilgisi yok Okan. Kendini suçlama.
Peki şimdi ne olacak bir tanem?
Hiç bilmiyorum Reyhan.
Bu gecelik yemeği erteleyelim. Başka zaman artık ha?
Kusura bakma Okan.
Sıkma canını Reyhan. Ne olduğunu anlamadım ama mutlaka geçerli bir açıklaması vardır. İzninizle ben gideyim artık.
Kusura bakma Okan. Yani böyle bir şey olacağını ummamıştım.
Olur böyle şeyler. Boş ver. Yarın fabrikada görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Benim kafamdaki yemek planı bu değildi.
Tahmin ediyorum, sıkma canını. Görüşürüz sonra.
Güle güle.
Bu saate kadar nerede kaldı bu çocuk ya? Ha ana?
Arkadaşlarıyla çıkmıştır belki. Geziyordur çocuk, elleme.
Hep böyle geç mi kalır?
Benim gibi koca karıyla neyse ne ol. Tabii ki gezecek, eğlenecek. Şimdi tam yaşı üstüne var ama.
Varmıyorum da. Gözümüz üstünde olsun diye senin yanına taşıdık. Ama yine de nerede olduğunu bilmiyoruz.
Bayram değil, seyran değil. Gecenin bu vakti nereden çıkıp geldiler? Biz konaktayken yüzünü görmeye tahammülleri yoktu.
Ee, akşamüstü Zinet aramıştı. Yalnızız, sıkılıp oturuyoruz demiştim. Sürpriz yapmak istediler herhalde.
Yaptılar da.
Özür dilerim hayatım.
Kendini suçlama Reyhan. Olacağı varmış oldu. Yani gerçi olmasa iyiydi ama ne yapalım? Bakacağız artık bir çaresine.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
İnan ki bilmiyorum. Kafamın içinde onlarca senaryo dönüp duruyor.
İstersen söyle kurtul Emirhan. Bu yükü daha fazla taşıma. Kendine de zarar veriyorsun.
Şimdilik saklayabildiğim yere kadar saklamak istiyorum. Aceleyle bir karar verip sonrasında pişman olmak istemiyorum.